Arkadaşlar, bu derste de mesaj silme işlemi gerçekleştireceğiz. Chat adapter sayfamızdan hemen başlayalım. Önce mesajın konumunu belirleyelim. Int giriş mesaj konumu eşittir eksi bir diyelim. Burayı kapatalım. Bunun bir kopyasını alalım. Şuraya gelelim. Mesaja tıkladığımızda ne yapsın? Yani tıkladığımız mesajın üzerine tıkladığımızda onu seçeceğiz. Sonra da sileceğiz. Holder mesaj, mesajın üzerine tıklayacağımız için set long, bakın set on long clear listener'ı seçiyoruz. Bu da şu demek. Diğeri tıklar tıklamaz işlem yapıyor. Bu bir süre basılı tutunca işlem yapıyor. New boşluk, şuraya gelelim. Mesaj konumu eşittir pozisyon. Yani konumu neyse onu seçecek. Bu da yenileyecek sayfayı. Şimdi şunun altına geliyoruz. Diyoruz ki if mesaj konumu eşit eşit pozisyon, süslü parantez açtık kapattık. Holder mesaj nokta set background color, rengi değişecek biz basılı tuttuğumuzda. Color parse color, rengi biz belirteceğiz. Bunun içine bir renk kodu atayalım. Renk kodlarımızda bakın ee, bu gri olsun. Ben buna transparan bir renk atadım. Burayı yüzde kırk yaptım. Gri yaptım. Şunun bir kopyasını alalım. Siz istediğiniz rengi atayabilirsiniz. Çift tırnak arasına atadık. Şimdi uygulamamızı çalıştıralım. Bakalım çalışıyor mu? Mesaja basılı tutunca mesaj kısmını seçiyor ama biz şurayı komple seçeceğiz. Bunun içinde onun adı bakın card view'di. Yani komple alanın adı. I D'si de kart. Bunu buraya geliyoruz. Şuraya public card view card diye tanıtıyoruz. Bunun hemen bir kopyasını aşağıya alıp find view'den kartı tanıtıyoruz. Sonra şurada mesaj yerine onu yapıştırıyoruz. Uzun süre basılı tuttuğumuzda seçiyor bakın. Şimdi seçtikten sonra şurada bir silme işareti çıkacak. Bir de kopyalama. Onu ekleyelim. Yani şunun altında. Şu image view'i kopyalayalım. Visible bir çöp tenekesi çağıralım buraya. Sağ tıklayalım. Vektör. Bakın şuraya delete yazdığınızda çıkıyor. Bunlardan birini seçebilirsiniz. Adına da sil deyip ekledim ben buraya. Buradan çağıralım sil. Çok görünmüyor aslında. Bunu biraz daha görünür yapalım. Çöp tenekesinin işaretinin üzerine tıklayıp bakın buradan rengini değiştirebiliyoruz. Bunu beyaz yapayım ben. Yeşil üzerinde daha da görünür. Evet. Şimdi bir çöp tenekesi getirdik. Bir de kopyalama işareti getirelim oraya. Bunun bir kopyasını daha alıyorum. Altına.
Tekrar Drawable'a gelip new diyoruz, vektör diyoruz. Buradan copy diye bir işaret var mı? Var. Bunu da aldım. Copy diyorum. Şuraya yazdığımız gibi çağırdık. Bakın kopyalama ve silme işareti göründü. Aralarına biraz mesafe verelim. Margin start on beş diyorum. Biraz da şunda pay verelim. Buna margin end diyeceğim. Margin end on beş. beş yap. yirmi beş. Şuna da, buna da margin end diyelim. Margin end on beş diyeyim. Yazıdan uzaklaşsın biraz. Bunlara bir I D vereyim. Copy ve sil diye. Bunların kopyasını alalım. Tabi bunlara gone diyeceğiz. Unutmayın, gizleyeceğiz bunları ilk başta. Gone. Bunun kopyasını alıp sağdan alıp e, sol tarafa da ekleyeceğim. Burada renklerini değiştireceğiz biz bunların. Çünkü beyaz olduğu için görünmeyecek. Bunlardan iki kopya daha yapacağız. Silin kopyasını buraya yapıştırıyorum. Sil gri diyorum. Bunu da buna da gri diyorum. Gri. Şuradan da hemen gri yapalım. Tamam. Şu renk kodunu alayım. İkisi de aynı olsun. Şuraya yapıştırdım. Şimdi sol tarafla işimiz kalmadı. Sağ tarafı biz çağıralım. Adlarını sil gri, copy gri. İkisini de çağırdık. Bunlara da gone diyelim. Tamam. Bunları kapatalım. Bunlarla işimiz bitti. Tasarım kısmını siz yine kafanıza göre yapabilirsiniz. Ee, I D'leri aynı zaten. Sil ve copy. Bunları geliyoruz. Chat adaptörde tanıtıyoruz. Sınıfları image view. Bakın virgül sil, virgül copy. İki tane kopya oluşturduk. Sil. I D'leri de aynı, isimleri de aynı. Şimdi şuraya geliyoruz. Seçiliyken diyoruz göster. Sil. Ee, önce holder diyeceğiz tabi. Holder, sil, visible, visible. Yani seçiliyse göster. Bunun bir kopyasını da altına alalım. İkisini de göstersin. Şimdi bir bakalım, çalıştıralım uygulamamızı. Seçtik. Uzun süre basılı tutup seçtik. Bir kopyalama simgemiz geldi. Bir de silme işlemimiz geldi.
Şimdi şuna tıkladığımızda bunun bir kopyasını alacak. Şuna da tıkladığımızda doğrudan mesajı silecek. Bu dersi burada bitirelim. Bir sonraki derste de kopyalama ve silme işlemini ekleyelim.